Herkese merhabalar, ben Emine. Köy mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Çalışan hanımlar, beyler, ızgara tadında, fırında çok pratik, en lezzetli bu köfte tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Deneyecek olan herkese afiyetler olsun. Bugünkü tarifimde ben satın köfte kullanıyorum. Şöyle bir kürdan yardımıyla şekiller veriyorum. Bakalım nasıl olacak satın köfte pişince, inşallah bu şeklini muhafaza eder, kaybetmez. Çünkü ben kendi yaptığım zaman şeklini muhafaza ediyordu çünkü. Bakalım nasıl olacak. Sizler de benim gibi böyle çalışıyorsanız işten geldiğinizde böyle hazır köfteyle veya yoğurup dolaba koyduysanız bu şekilde hemen hazırlayabilirsiniz. Tepsinin boş kalan kısımlarına ise domates koyuyorum. Biraz da biber koyacağım şimdi yan taraflarına. Hem garnitür olarak olacak. Bu şekilde. Sizin varsa ince biber, sivri biber de koyabilirsiniz. Ve şimdi üzerlerine kuruma yapmasın diye domates ve biberlerin üzerlerine yağ sürüyorum, sıvı yağ. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Şimdi tepsimi önceden ısıtmış olduğum 250 dereceli fırında pişirmek üzere hemen tepsimi şimdi fırına götürüyorum. Fırının en üst rafına koyuyorum tepsimi. 12 dakikanın sonunda gayet güzel pişti köftelerimiz, hiç alt üst etmeye gerek kalmadan hakikaten çok güzel piştiler. Deneyecek olan herkese afiyetler olsun. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.